Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi maymunların olduğu yerdeyim. Bu haberlere konu olan maymunların olduğu yerdeyim. Şöyle heykeller yapmışlar. Şöyle. Ama bunun tırnakları da var böyle. Şöyle bir yer. Şu arka tarafı deniz. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar, bu da az önceki yer şuradaydı. Bu da tam karşısındaki yer, böyle park yapmışlar. Yol boyunca, sahil boyunca uzanıyor böyle. Hep böyle fotoğraf çekinmek için yani hep turistik yerler. Adamlar gerçekten paraya kıymış yani. Şurada kedi heykeli var, size göstereyim. Şöyle sahil, ortada ada var. Bir iki tane. Şöyle yani burası. Arkadaşlar, maymunlar gayet iyi doymuşlar. Devlet sabah akşam olmak üzere iki defa bunları besliyor şu an. Turist olmadığı için. Yasak bir ay önce koyulmuştu. Hani turizm yasağı konuldu. Ondan sonra maymunlar bir iki gün aç kalmışlardı böyle kimse gelmediği için turist olarak. Devlet ondan sonra el koymuş yani bu maymunlara yiyeceği, içeceğini devlet karşılıyor şu an. Gerçekten mutlu oldum yani sahipsiz kalmadıklarına. Ben de hani şey için gelmiştim böyle açlar mı değiller mi diye gelmiştim. Gerçekten toklar yani, bu kadar muz attım önlerine, o kadar kaju attım, mısır attım, hiçbirisi almadı yani, böyle tek tük aldılar. Bir tek kajuları yediler yani, o da çerez niyetine yediler artık. Arkadaşlar, bir ay önce çektiğim videoyu koyacağım şimdi. Bir ay önce de gelmiştim buraya. Bir kıyaslayın siz.
ให้มือต่อมือก็ได้ลูก
Bakın arkadaşlar, bir ay önceki video bayağı bir tırmaladılar ayaklarımı. O yüzden hepsini dökmek zorunda kaldım. 3 kova verdim. Yani kısım kısım koyuyorum videoları. Bu ikinci kova. Görüyorsunuz bayağı açlardı yani. Ki bu yasağın konulduğu ikinci gün olması lazım yani. Fazla bir aç değiller o kadar da fazla. Yoksa bayağı hani burada bayağı maymun var. Hepsi gelirlerdi. Devlet o zaman da veriyordu yani yem. Ama az veriyordu tabii. Turistleri hesaba katarak az veriyordu. Şimdi çok veriyor. Toklar şu an. Arkadaşlar maymunlar tok olduğu için şeyler elimde patladı. <laughs> Aldığım yemler elimde patladı. Ben de bir tane kafa dengi maymun buldum. Böyle oynuyoruz beraber. Ben atıyorum, o yiyor. Kardeş kardeş takılıyoruz. <laughs> Yani aç değiller bak, oynuyor yani. Öyle muz atıyorum almıyor. Kaju atıyorum alıyor. Mısır atıyorum almıyor. Öyle oynuyor yani. Bak diğerleri hiç gelmiyor yani. Diğer videoya kıyasla toklar yani. Yemişler. Bir güvercinler geliyor öyle ara sıra. Onlar zaten sürekli yiyip çıkardıkları için her zaman açlar.
Gel.
<laughs> Bazı insanlar gibi doymuyorlar yani. Arkadaşlar videoyu kapatmadan önce size gerçekten iyi bir haber vereceğim şimdi. Arkadaşlar bildiğiniz üzere şu an Tayland'dayım. Burada hava gerçekten çok sıcak. Yani 35-40 dereceleri buluyor. Bu yüzden koronavirüs burada az. Çin'den sonra ilk çıkan ülkelerden birisiydi. Hatta Çin'den sonra ilk ülkeydi Tayland. Çünkü Çin'le sınırı var. Çin'le ticaret anlaşmaları var yani. Sınırları açıktı bayağı. O yüzden Çin'den sonra en çok vaka Tayland'da vardı ilk zamanlarda. Sonra bu vaka sayısı sabit kaldı bir iki hafta. Şu an 2600'lerde seyrediyor. Gerçekten havanın sıcak olması demek ki etkiliyor yani. Havalar ısınınca inşallah ülkemizde de bu virüs belası bitecek. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. İnşallah bütün hastalarımız iyileşecek. Bundan eminim yani, çünkü çok iyi ilerliyoruz. İnşallah bundan sonra daha fazla kayıp vermeyeceğiz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun inşallah. Sağlık çalışanları çok iyi çalışıyor yani ülkemizde diğer ülkelere kıyasla. Allah hepsinden razı olsun. Arkadaşlar videonun sonuna geldim. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.